Karadeniz'de kullanılan müzik aletleri. Karadeniz'de kullanılan müzik aletleri kemençe, tulum, kaval, davul ve zurna seçeneklerinden oluşan oldukça geniş bir yerel yapıya sahiptir. Karadeniz yerel müzikleri ve halk oyunlarıyla dikkat çekiyor. Burada özellikle bölgeye yönelik tanınmış bazı müzik aletleri bulunmakta. Karadeniz'de kullanılan müzik aletleri arasında özellikle kemençe, tulum ve kaval gibi farklı enstrümanların bulunduğunu görmekteyiz. Karadeniz'in müzik aletleri nelerdir? Karadeniz'in zengin kültürel mirası müzik alanında da kendisini gösterir. Burada bölgeye özel farklı birçok müzik aleti çalınır. Karadeniz'de kullanılan müzik aletleri arasında öne çıkanlar ise şu şekildedir. Karadeniz'in en tanınmış müzik aletlerinden birisi olan kemençe yaylı bir çalgıdır. Genellikle Karadeniz müziğinde solo ya da eşlik enstrümanı olarak kullanılır. Bölgenin geleneksel nefesli çalgısı olan tulum, yörenin halk müziğinde önemli bir yer tutar. Düğün ve eğlence gibi etkinliklerde kullanılır. Karadeniz müziğinde ritim enstrümanı olarak kullanılan davul, özellikle horon ve halay gibi halk danslarında önemli bir rol oynar. Bölgede geleneksel nefesli çalgılardan biri olan zurna, tulum ile çalınır. Halk müziğinin vazgeçilmez bir parçasıdır. Karadeniz'in geleneksel nefesli çalgılarından biri olan kaval, özellikle dağlarda yaşayan halklar arasında yaygın olarak çalınır. Doğal malzemelerden yapılan kaval, doğa ile iç içe olan yaşam tarzını yansıtır. Karadeniz'de kullanılan müzik aletleri özellikle bölgenin yöresel türlerini yansıtır. Her bir bölgede ise farklı enstrümanlara ağırlık verildiği görülebilir. Bölgenin kendine özel tüm müzik aletlerinin sağladığı müzik tonları ise özgün bir yapıya sahiptir. Hangi müzik aletleri hangi bölgede daha çok kullanılır? Karadeniz'in farklı bölgelerinde müzik aletleri farklı kullanım yoğunluklarına sahiptir. Bu bölgenin coğrafi, kültürel ve tarihi farklılıklarından kaynaklanır. Örneğin Trabzon ve Rize gibi sahil şehirlerinde kemençe, tulum gibi yaylı enstrümanların yanında nefesli çalgılar sıkça çalınır. Bu şehirler denizcilik ve balıkçılığın yaygın olduğu yerlerdir. Bu sektörlerin müziğe etkisi bulunur. Kemençe, tulum sahil bölgelerinde düğün gibi eğlencelerde sıklıkla duyulan çalgılardır. İç bölgelerde Karadeniz'de kullanılan müzik aletleri arasında özellikle Artvin, Giresun, Ordu gibi dağlık ve ormanlık alanlarda zurna, davul, kaval gibi nefesli, aynı zamanda ritim enstrümanları daha yaygındır. Bu bölgelerde tarım ve hayvancılık ön plandadır ve bu yaşam tarzı müziğe de yansımış olur. Zurna, davul özellikle köy düğünlerinde, festivallerde canlı müziğin vazgeçilmez parçalarıdır. Bölgelere özel yerel danslarda buna yönelik olarak değişiklik gösterir. Bazı bölgelerde kullanılan enstrümanlara bağlı hızlı yerel danslar bulunurken bazı bölgelerde çok daha yavaş ritimlerin dansa dönüştüğü görülür. Farklı birçok kültür, çeşitlilik ve insan yapısına sahip olan Karadeniz'de uzun yıllardan gelen tarihin etkisiyle her alanda kendine özgü değişiklikler bulunuyor.
İkliminden müzik aletlerine, bölgelerde kullanılan dillerden oynanan halk oyunlarına kadar oldukça renkli bir bölgedir. Her ilin kendine özel değişiklikleri, özellikleri ve kullandığı çalgılar yer almaktadır.